Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Can Yaman ve Demet Özdemir çiftimizin en güzel, en özel ve en muhteşem karelerini sizin için düzenleyip video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Can Yaman ve Demet Özdemir Erkenci Kuş dizisinde kariyerlerinin en başarılı dönemi oldu. Ve Can Yaman ve Demet Özdemir Erkenci Kuş dizisi bittikten sonra yollarını ayırdılar. Can Yaman kariyerini İtalya'da devam ettiriyor. Demet Özdemir ise Türkiye'de, ancak sevenleri tarafından hep bir arada görülmek istendiler. Biz de onların sevenleri için Can ve Demet'ten en muhteşem kareleri bir araya getirip sunuyoruz. Umarım siz de emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olursunuz. Şimdilik bu kadar. Yeniden yepyeni videolarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.